Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber yapı hileleri çekiyorum arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun süre sonra yapı hileleri çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sıra, şöyle bir sürü yapı hilemiz var. Yapabildiğim kadar. Ben bunun devamını da getiririm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kapı deseni yaptım arkadaşlar. Şunu siz de evinizde yapabilirsiniz. Mesela düz kapı yapmak yerine şu şekilde yerler yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu kürsü arkadaşlar. Onun dışında bu kitaplık kısmı gözükmesin diye buraya tuzak kapısıyla kapattım arkadaşlar. Altlarda açele şey var arkadaşlar. Şöyle açeleydi sanırım bunun adı. Çimenleri de arkadaşlar fark ettiyseniz onlarla yaptım. Bir dakika. Eğer bulabilirsem tekrardan. Bunlarla yaptım arkadaşlar şöyle. Mesela normal çimen yapmak yerine şöyle bir sırayı kıralım. Örnek olarak gösterelim. Şöyle mesela bir sıra bundan şöyle çiçekler yere dökülmüş gibi böyle sanki. Şöyle hatta geçiş de yapabilirsiniz şu şekilde. Şöyle. Sanki böyle hafiften orası böyle farklı bir toprağa dönüşmüş gibi arkadaşlar, bakın. Gayet tatlı duruyor bence. Bu kürsülere şöyle ters koyarsanız oluyor zaten. Onun dışında kapıya da aynı şekilde kürsüleri kullandım arkadaşlar. Biraz fazla kürsü kullanmışım sanki ama güzel duruyor yani. Onun dışında şurada arı kovanı var arkadaşlar. Yani şundan bir saniye hemen göstereyim. Şunu çekeyim. Bu arı kovanı arkadaşlar. Şöyle. Bunu yerlere de kullanabilirsin arkadaşlar. Birazdan onlar gözükecek zaten. Onlara da yapı hilesi yaptım arkadaşlar. Burası da evin içi size kalmış artık arkadaşlar. Onu da belki ileriki videolarda ev içi için gösteririm videolar. Onun dışında arkadaşlar bu sanki böyle bir buradan meteor geçmiş de böyle burası delinmiş gibi arkadaşlar. Şöyle hafiften geçiş yaptım arkadaşlar bununla da. Bu geçişler çok tatlı duruyor, o yüzden yapıyorum. Bunları da neden yaptım arkadaşlar? Şundan, şundan, onun dışında şundan, şundan, bir de şundan sanırım. Bakayım. Yok. Bir de yok. Ha bir bloğu unutmuşum, pardon. Şundan arkadaşlar. Bir de şu alevli olandan. Onu almışım zaten. Şöyle arkadaşlar. Aslında büyük duvar yapmak lazım. Ha, örneğini gösterdim ama. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bir dakika. Bir duvar yapalım. Şöyle. Ortadan böyle birkaç blok delik açarsanız yeterli oluyor zaten arkadaşlar. Onu da böyle nerelerde kullanabilirsiniz mesela? Nerelerde? Eski böyle tapınak tarzı yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gizemli olur yani. Arkasına da mesela ben yapmadım. Ben birden meteor dedim ama mesela buraya meteor düşmüş gibi şuraya böyle alev topu falan yaparsanız güzel olur arkadaşlar. Şöyle bir sabah yapalım, güzel gözüksün. Şimdi arkadaşlar ortaya mesela 3 blok açtım arkadaşlar. Böyle ufak bir meteor düşmüş gibi.
Şuradan şöyle ilk başta bu taşın benzerini alıyoruz arkadaşlar. Onun dışında etrafını kırıyoruz. Şunu ekliyoruz, hafiften kararmış gibi. Şöyle. İçeri bunun biraz daha kırılmış versiyonu böyle. İç kısımlara. Bir dakika, şunu şuraya koysak daha iyi olur. Böyle. Ve kırıklar mırıklar koyarsınız arkadaşlar. Böyle iyice kararmış arkadaşlar şu şekilde. Buradan sanki böyle bir şey geçmiş, yakmış buraya gibi. Şöyle alevli olandan da koyalım. Tabi dediğim gibi biraz daha büyük duvar yaparsanız, ben göstermelik yaptım. Daha büyük böyle bir delik yapabilirsiniz. Daha büyük bir meteor. O size kalmış bir şey arkadaşlar. Mesela buraya da şöyle, burası böyle hafiften yanmış gibi. Şu etrafına da kırıkları koyarsanız çok güzel bir geçiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Pardon. Öyle. Neyse o zaman diğer yapı hilemize geçelim. Şunları silelim. Tamam. Burada ne olmuş lan buna? Hayda, ne olmuş oğlum buna? Büyümüş oğlum bu, ne olmuş buna? Hayda, bir dakika arkadaşlar, bir teknik bir aksaklık oldu sanırım. Değişik bir şey oldu, anlamadım. Bundan koro mu? Oğlum bu başka bir şeydi sanki bunun adı. Koro değildi bu lan. Değişik bir şeydi. Neyse. Arkadaşlar bu böyle sanki bir kazanın içinde böyle bir varilin içinde meyve sebze gibi bir şey duruyor arkadaşlar. Ama bunu böyle normal çimenin üstüne koyamıyorsunuz. Altta taş olması lazım. Sanki böyle bir çiçek varmış gibi. Burada arkadaşlar bunun içinde böyle patates çuvalı gibi. Şöyle bu da demir şey arkadaşlar. Demir şey, saf demir miydi adını unuttum şu anda. Burada bulamıyorum. Burada değil. Ha bu. Ham demirmiş pardon. Ham demir bloğunu şuraya koyarsanız patates gibi duruyor arkadaşlar. Bir bunun bakırı da kuru fasulye gibi duruyor. <laughs> Çok garip de. Burada arkadaşlar sanki böyle çamur gibi ya da böyle bir çamur ama böyle şey olmuş gibi. Su dökülmüş ortadan böyle başya başya şöyle şey olmuş, dalga olmuş arkadaşlar ufaktan. Çok böyle güzel duruyor. Bu da netherite arkadaşlar. Netherite şeyi. Ya netherite işte, nether'da bulunan. Normal. Bu da arkadaşlar bu da meyve gibi. Bu böyle bayağı bir canlı duruyor ama bu da şey arkadaşlar. Mercan. Mercan bloğu. Siz buna farklı mercanlar bloğu da, mercanlar bloğu ne ya? Mercan bloğu da koyabilirsiniz ama büyük ihtimalle bunun altında su var arkadaşlar. Şöyle bir dakika göstereyim, ondan alayım. Hem farklı bloğu da denemiş oluruz. Şöyle.
Bunun altında aynen su var arkadaşlar. Şu, yoksa ölüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle beklediğimi ölüyor arkadaşlar. Altında illaki bir su olması lazım arkadaşlar. Mesela bunu koyabiliriz. Ya da bunu koyabiliriz. Bu güzel duruyormuş bak. Bu dursun şimdilik. Yani birkaç tane mercan olduğu için o size kalmış arkadaşlar. Ha, bu en sevdiğim. Bunun altında arkadaşlar şey var. Neydi lan o? Kamp ateşi var arkadaşlar. Bu da şey ağlayan şey obsidyen. Bakın arkadaşlar, sanki yanlardan böyle akıyormuş gibi. Partikülü çıkıyor bunun. Sanki böyle kazanın yanlarından taşıp akıyormuş gibi böyle çok güzel bir görüntü var. Sıcakmış gibi bu da. Neyse diğer yapımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi bunu herkes böyle yapıyor. Zemini böyle yapıyor, ev zeminini. Ama bu yanlış arkadaşlar. Yani yapabilirsiniz. Ben de yaparım ama bu daha güzel bence. Bu da aynı şekilde arı kovan arkadaşlar. Şöyle. Mesela bu da şu şekilde arkadaşlar. Böyle yan koyup böyle. Hatta göstereyim. Hemen. Ananı attım yanlışlıkla. Mesela bakın. Böyle de koyabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle de koyabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Bir şekilde sağa doğru, bir şekilde sola doğru dönerek böyle çapraz gibi güzel duruyor. Bana kalırsanız bu daha güzel. Yok, bu daha güzel. Ama siz değişiklik olsun diye bunu da yapabilirsiniz. Ya da hiçbir şey olmasın diyorsanız normal de yapabilirsiniz ama ben bunu tercih ederim yani. Neyse o zaman diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da herkesin yaptığı normal ev tarzı arkadaşlar. Şöyle normal chest. Şöyle yatak matak böyle. Tavan da böyle. Ama arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Böyle güzel duruyor. Şu tavan nasıl yaptım diyorsunuz arkadaşlar. Diyorsanız konuşamadım. Bu normal tahta ama böyle yan nasıl koydum diyorsanız yukarıya bakalım arkadaşlar. Bu da kürsü arkadaşlar. Her yerde kürsü var. Kürsüleri de böyle çapraz şekilde hani şuraya koyduğum gibi koyarsanız böyle oluyor arkadaşlar. Ama normal dursun istiyorsanız aynı şekilde tahta da koyabilirsiniz. Ben bunu da yeni öğrendim burada. Önceden bilmiyordum. Güzel bence. Arkadaşlar evin içinde bu şekilde yaparsanız güzel durur. Sanki böyle şeyin borusuymuş gibi fırının. Burada bambu var arkadaşlar, çiçek. Burada fener var. Meşale koymak yerine fener koyun, daha güzel gözüküyor. Fıs ne lan? Şey. Adını unuttum ya. Sandık yerine varil de koyabilirsiniz. Bence varil daha güzel duruyor. Şöyle.
Halı aynı zaten. Şu şekilde ha. Burada böyle bir geçiş var. Tuzak kapıları falan kullandım. Biraz değişik. Şöyle SS alabilirsiniz şöyle şu şekilde. SS alıp böyle daha rahat yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar burada şöyle değişik sokak lambaları var. Bunları yapabilirsiniz. Şurada şöyle duvar. Şurada çit. Burada tuzak kapısı. Burada basamak. Burada da şey, güneş şeyi. Güneş sensörü. İçine de şöyle ışık. Redstone ışığı. Dışına da şöyle tuzak kapılarını kaplarsanız güzel duruyor. Şöyle bir gece yapalım. Ve geceleyin bunlar yanıyor arkadaşlar. Burada güneş sensörü olduğu için sabahleyin yanmıyor. Sabahleyin kapanıyor. Şunlar şu şekilde. Farklı çeşitleri var. Aynı şekilde buraya da es alabilirsiniz. Yağmur yağıyor. Yağmuru kapatalım. Burası da böyle arkadaşlar, şu şekilde. Burada redstone var bu arada. Bunu ortaya koyup redstone'ları da yana doğru koyarsanız böyle güzel oluyor. Neyse sabah yapalım tekrardan. <laughs> Geri yanıyorlar enayiler. Şimdi arkadaşlar son olarak şurada değişik bir ağaç stilimiz var. Şöyle. Mesela böyle düz bir ağaç yapmak yerine tabi fidanla da yapsanız daha kolay olur ama elinizle yapmak istiyorsanız böyle yapmak yerine şu şekilde yapın arkadaşlar. Böyle odunları rastgele koyup arkadaşlar yukarı doğru üstlerine de yaprak kaplarsanız şöyle daha hızlı oluyor. Sanki sarmaşık sarkmış gibi böyle. Arı kovan da var şurada şöyle. Bence gayet tatlı duruyor arkadaşlar. Hatta şunu da böyle bir örnek olarak gösterelim. Bak onda arkadaşlar şu normal tahtadan kullanıyoruz. Yani normal odundan. Bunu da şöyle normal odundan kullanıyoruz. Bunda ama şöyle meşe odunu ama böyle etrafı kapalı şekilde. Orta kısmı gözükmeyecek şekilde şöyle yukarı doğru yaparsanız arkadaşlar böyle tatlı bir ağaç stili oluyor. Yana doğru şöyle. Biraz da şuraya doğru. Bunun üstüne yaprak kaplarsanız zaten güzel duruyor. Hiç ya da hiç yaprak kaplamayıp şöyle mesela kışın gibi böyle. Kışın böyle şeyler oluyor ya, dökük yapraklar gibi. Üstüne zaten rastgele kaplarsanız şöyle. Açıyla değil de huş koyacağım. Huş güzel duruyor. Şöyle rastgele kaplarsanız arkadaşlar. Sarmaşığı da böyle aşağı doğru sarkıtırsanız arkadaşlar gayet güzel durur. Bu arada bizim bir yapı hilesi serimiz daha var. Yeni başlayanlar için yapı hilesi. Onlar biraz daha kolay yapı hileleri arkadaşlar. Yani oyuna yeni başlıyorsanız o seriyi izleyebilirsiniz. Yani linkini de koyarım belki alta. Onu da izleyebilirsiniz. Onlar böyle daha, onlar da güzel duruyor ama yeni başlayanlar için daha çok daha kolay yapılması gibi. Yapılması ne ya? Kolay, daha kolay yapmak için.
Ağacımız böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet tatlı duruyor. Normal ağaca göre. Bunu da ben sonra öğrendim. Yani bayağıdır biliyorum ama normalde bilmiyordum. Neyse o zaman arkadaşlar, videomuzu da burada bitiririm şimdi. Şunu bitireyim bir dakika, <laughs> içim rahat etmedi. Buna da SS alıp yapabilirsiniz zaten. Gerçi bunun SS alınacak bir olayı yok ama siz yine de alırsanız iyi olur. Şöyle arkadaşlar, arkasını unutmuşuz ya. Şöyle dolduralım. Burası boş kalmasın. Böyle arkadaşlar, bu şekilde. Bana gayet tatlı duruyor. Neyse o zaman arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Lan sen arı mısın lan? Defol. Defol. Defol lan. Defol, sen arı değilsin. Çakma seni. Lan. Adamı öldürdük ama. Ulan. Lan. Creeper şu an diyor ki siz yokken biz vardık lan. Siz yokken biz vardık diyordu lan. Defol lan. Neyse o zaman arkadaşlar. <laughs> Videoyu burada bitirelim. Creeper'ı da gömelim şuraya şöyle. Özür dilerim Creeper. Creeper, özür dilerim. Neyse o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.